3 minibüs geldik.
3.
Gezi için gelmiştik. Acenta bölge başkanı buranın valisiyle konuşmuş. Turlara izin verilmiş. Biz de sabah buraya geldik. Bir saat önceden geldik. Feribot bekledik. 9 saatini bekledik. Orada bir sürü jandarma, polis kontrolünden, HES kodu, belge kontrolünden geçtik. Ama adaya indiğimizde buradaki polisler bizi durdurdu. Saat 10'dan beri yani gezi yapılmayacağı konusunda söylediler. Gezi yapamazsınız diye. Biz de sabah 10'dan beri şu an burada bekliyoruz geri dönmek için.
Karşı iskeleden peki herhangi bir uyarı yapılmadı mı size?
Hayır, yapılmadı. Kontrolden geçtik ama bu bölgede şu an turlar yapılmıyor gibi bilgilendirme yapılmadı ama ücretini de ödedik.
Ücretini ödediniz.
Evet.
Kontroller yapılırken neler yapıldı size?
Sadece acenta sahibi ve şoförün HES kodunu aldılar. Bizim belgelerimizi kontrol ettiler. Gelen misafirlerin HES kodlarını kontrol ettiler. Başka bir bilgilendirme yapmadılar.
Anladım. Peki herhangi bir çekinceniz var mıydı Bozcaada'ya gelirken riskli bir bölge?
Hayır.
Burası işte virüsün tekrardan yayılma.
Yok, hayır, haberimiz yoktu sabah geldiğimizde. Feribottan indiğimizde öğrendik.
Teşekkür ederim. İsim soyisim alabilir miyim?
Ya bizim istediğimiz şuydu. Biz Bozcaada'ya giriş yaptık. Kaymakamlığın kararıyla gezimiz engellendi. Bunda bir problem yok. Ama madem böyle bir karar alındı, Geztaş bunu bize vapura binmeden bildirmeliydi. Paramızı almadan, bize vapura bindirmeden geri göndermeliydi diye düşünüyorum. Yani biz niye Bozcaada'ya giriş yaptık madem gezemeyecektik? Geztaş'ın orada görevli polis memurları bundan haberdar değiller mi? Buradaki memurlar biliyor, oradakiler bilmiyor mu? Bu nasıl bir iletişimsizlik? Ve biz niye bu mağduriyeti yaşıyoruz? Bunların cevaplarını bulamadık açıkçası.
Teşekkürler.
Kuşadası'ndan gelen var, Denizli'den gelen var. Biz tek tek aynen öyle.
Ha, siz farklı farklı. Üç tanesi farklı grup yani.
Birbirinden bağımsız, birbirinden.
Teşekkür.
Biz Çanakkale turunu gezmek için Kuşadası'ndan çıktık geldik. Kuşadası'nda şehitlik turunu yaptık ilk gün. İkinci günde Geyikli Feribot iskelesine geldik. Ve iskelede hiçbir uyarı, hiçbir polisin veyahut da jandarmanın uyarısı olmadan feribota bindik. Yalnız feribotta giderken bir tane polis memuru gelip adayı gezemeyeceğimizi söyledi. Biz de olayı şaşkınlıkla karşıladık. Daha sonra Bozcaada'ya varınca da karakolun önünde bu olayı halletmek için bizim haricimizdeki diğer iki araç yetkilileriyle beraber karakola gittik. Ama bize adaya gezmenin mümkün olmadığını söylediler.
Geri dönmek istedik. Geri dönmek için bir tane en azından feribot temin etmek istedik. Ama maalesef öyle bir şey durum da söz konusu olmadı ve şu arkamda görmüş olduğunuz manzarada sabah 10'dan 4'teki feribota kadar burada kaldık.
Siz neler söylemek istersiniz bugün yaşananlarla ilgili?
Valla biz Denizli'den gelen bir grubuz. Bir seyahat acentasının düzenlemiş olduğu kültür turuna geldik. Ben de Kokart'ta rehberim. Burada bize Turizm Bakanlığı'nın acentalara vermiş olduğu kendi yetkimizle buraya gayet seyahat sigortalarımızı, sözleşmelerimizi, HES kodlarımızı hepsini gerekli yerlere tebliğ ederek biz buraya kültürel bir geziye geldik. Dün de Cunda Adası Ayvalık tarafındaydık. Orası da Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde. Biz orada gerek kolluk kuvvetleriyle de görüştük, polisle de görüştük. Aldığımız tepkiler bize şu. Sözleşmelerimizi, HES kodlarımızı, otel konaklamalarımızı gösterdik. Yaptığımız turun yasal olduğu ve hiçbir engel olmadığı söylendi. Fakat biz sabah Bozcaada'ya gelmek için böyle bir manevra yaptık. Eğer buraya giriş yasak idi, Gestaş'ın iskelesine geldiğimizde jandarma ve polis de vardı. Gestaş'ın yetkilileri de vardı. Buraya geçmenin yasak olduğunu onlar biliyorlardı. Bizi buraya niye gönderdiler? Bu insanlar 5 saattir burada mağdur durumdalar. Çarşı içerisine girmiyorlar. Kaleyle karakol arasındaki bu atıl yerden dışarı çıkamıyorlar. Sadece tuvalete gitmelerine izin veriyorlar. Kendi ülke sınırlarımız içerisinde bu insanlar neden bu şekilde gayri resmi bir karantinaya tutuluyor? Biz de bunun yanıtını öğrenmek istiyoruz. Eğer Bozcaada'da da böyle bir uygulama varsa Geyikli'den bize neden bu şekilde bir bilgi verilmedi? Bizi buraya niye gönderildi? Şunu daha ileteyim size. Bahsi geçen firma bizi tekrar geri götürmek için 4500 lirada para istedi. Lütfen bunun da yetkililere ben duyurmasını istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İsim soyisim alabilir miyim?
Onur Akan, İngilizce Kokart'ta tur rehberi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Vallahi biz Denizli'den gelen bir grubuz. Bir seyahat acentasının düzenlemiş olduğu kültür turuna geldik. Ben de Kokart'ta rehberim. Burada bize Turizm Bakanlığı'nın acentalara vermiş olduğu kendi yetkimizle buraya gayet seyahat sigortalarımızı, sözleşmelerimizi, HES kodlarımızı hepsini gerekli yerlere tebliğ ederek biz buraya kültürel bir geziye geldik. Dün de Cunda Adası Ayvalık tarafındaydık.
Orası da Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde. Biz orada gerek kolluk kuvvetleriyle de görüştük, polisle de görüştük. Aldığımız tepkiler bize şu. Sözleşmelerimizi, HES kodlarımızı, otel konaklamalarımızı gösterdik. Yaptığımız turun yasal olduğu ve hiçbir engel olmadığı söylendi. Fakat biz sabah Bozcaada'ya gelmek için böyle bir manevra yaptık. Eğer buraya giriş yasak idi, Gestaş'ın iskelesine geldiğimizde jandarma ve polis de vardı. Gestaş'ın yetkilileri de vardı. Buraya geçmenin yasak olduğunu onlar biliyorlardı. Bizi buraya niye gönderdiler? Bu insanlar 5 saattir burada mağdur durumdalar. Çarşı içerisine girmiyorlar. Kaleyle karakol arasındaki bu atıl yerden dışarı çıkamıyorlar. Sadece tuvalete gitmelerine izin veriyorlar. Kendi ülke sınırlarımız içerisinde bu insanlar neden bu şekilde gayri resmi bir karantinaya tutuluyor? Biz de bunun yanıtını öğrenmek istiyoruz. Öyle yapma bak. İçine karışma. Şöyle çek.